Atılgan Jackson, ben Minecraft 20 ve yine bu gerizekalıca oyunda beraberiz.
Ben de Tolga.
Yine Hunger Games oynuyoruz. Biraz...
Bugün Mustafa gel sana vejetaryen challenge yapıyoruz.
Hayır. Bu oyunun hayır.
Evet abi çok kolay.
MC8 olsak neyse ama bu oyunda açlık çok önemli. Çabuk bitiyor.
O zaman yiyorsa F5 challenge yaparım yani.
Onu bir gün yaparız. Ben daha prolaşmadım, onda üzgünüm.
Of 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 kanka tat.
Tahta bir şey çıktı da çünkü hiçbir şeyim çıkmadı Utku. Bir şey çıktı da ne olur.
Abi öldüm.
Arkadaşlar
Adam hackti. Adama bayağı bir vurdum 4-5 kere, adam beni kesti. Taş kılıçla.
taş kılıçla <laughs> kesmesi normal.
Bende de tahta kılıç vardı.
Tahta kılıçla kaç kere vurdun?
5-6 vardır.
Adamın bir kalp canı kalmış.
Abi.
Yani ölme normal. Ölmemesi de normal onun. Annenin babasının soyadı ne ya?
Sen öldün mü?
Hayır, ben yaşayayım. Biraz fakir Emre'yim ama.
Kılıcın varmış oğlum yine senin. Ha, oltan varmış.
Oltam var. Zaten bir kılıcım olsun. Bayram havası. Abi nasıl demir kılıç ya? Arkadaşlar bu arada Hunger Games'ler biraz daha fazla gelecek. Benim içime yine bir heyecan doldu.
Berk'in özel bir durum var. Onun için belki de pek video çekemeyeceğiz.
Aynen. Ona da evet.
Özeli söylemiyoruz kanka. Özeli söylemiyoruz.
O yüzden yani boş verin. Siktir edin diyebilirim.
Aynen.
Evet, bir de kılıç. Bana bak armora.
Bakan fakir misin?
Armor güzel de kılıç. Yani tahta kılıç çıksa yine iyiyim. Annenin babasının soyadının kardeşinin kız kardeşi.
Armor iyi ya. Armor bayağı bir iyi.
Abi biraz canım artsın yemek. Ne acıkmışım be. Please. Aa, nasıl boş? Shall get real. Abi nereden alabilirim ki başka? Chest nerede var? Kuyruğunda da mı yok onun?
Kanka ben parama nereden bakıyorum? Sana sponsor oldum herhalde, emin değilim.
Ne verdin?
Demir.
Demir.
Evet. Geldi mi?
Geldi. Bir demir daha yapabiliyor musun? Bak bakayım.
Bekle, denemem lazım. Ağla. Olamıyorum. Param yetmiyor.
Tamam. En azından bir demir bir stick çıkınca demir kılıç yapacağım. Bu el kötü geçecek. Büyük ihtimalle yükleyemeyebiliriz de. Çilekli dondurma.
O ne lan?
Adam yazmayı öğrensin de gelsin. Please. Yazmayı öğrenin de gelin. Buradaki adamlar ünlü oldu biliyorsun değil mi?
Niye?
Videodalar. Ve abi bir şey söyleyeceğim. Çok garip bir şey var. Herkes bana TP atıyor bu arada.
Belki de tanıyorlardı. Ya ağacını sikeyim. Tövbe, tövbe ya.
Oha abi bir tane adam küçük gemide Iron chest plate attı.
Diamond kılıçlı. Gerizekalı. Alırım da sonra. Benim bir Iron Chestplate'ten önce.
Bir kılıca ihtiyacım var.
Evet. Ve şu an yine orman çocuk olarak, yani Assassin's Creed olarak yoluma devam ediyorum. Baksana abi ben nerelere tırmanıyorum. Hatırlıyorum, ben lavlı yere tırmandım.
Kanka şuraya çık. Burada manyak item çıkabilir.
Ya Steam'i ya senin.
Kule gibi bir yer var ya. Abi kule gibi bir yere çık.
Biliyorum, tamam. Yine Assassin's Creed'lık. Yani adam Pro King. Benim Ertuğrul eniştem diye biri var, tamam mı?
Hadi Musti. Ha.
İşte o arkadaşları tarafından en iyi King oyuncu seçildi.
Oyun.
Evet. İkimizden de çok daha iyi oynuyor. Her şey Minecraft'ı değil tabii, bilmiyor.
Minecraft'ı.
Her oyunu bizden çok daha iyi. Assassin şey oynuyor. Batman oynuyor. Assassin's Creed falan oynuyor.
Kanka chest boş mu?
Yo, boş değil de Golden Apple falan çıktı ya, yok.
Kılıç.
Kılıç yok işte bir.
Musti öpeceğim diyor ben o adamı. What's right?
Annenin babasının soyadının kızlık kardeşini. Öldüm ya.
Öldün mü?
Ha ya, yani öleceğim.
Niye?
Berbat ötesiyim de o yüzden. Buradan birini ok sallasam tutar mı diye düşündüm de bir ara. Oha, chest varmış burada. Tahta balta. Ay, taş balta.
İdare eder bakalım öbür kenarın durumuna.
Ha, şimdi oha diyeceksin. Benden hepsi iyi çıkacak.
Yok pek pro yok. Sadece ikili team var. Onlar da orman çocuk olarak sana doğru yaklaşıyorlar, haberin olsun.
Benim yemek yemem lazım. 15 tane okum var.
Kanka adamları kesebileceğim, adamlar sana doğru yaklaşıyor. Bak balkona bak görürsün.
Bir adam var da. Oha, burada bir chest varmış lan.
Evet görmedim oğlum sen onu.
Görmedim. Ha, almıştım değil mi onu? Ne vereyim abiciğime? Ne vereceksin bana? Öyle bir şey varmış. Herkesten duydum.
Bakalım adamlar sana doğru mu geliyor?
Bir adam suya düştü. Ok salladı.
Kanka Sweet Paw gördüm.
Oha!
Ne oldu?
Bu videoyu izleyince öğrenirsin. Biri bana ok atıyor.
Yerde değil mi aşağıda?
Kim atmaya çalışıyor Utku? Bana bir bakar mısın? Ne vereyim abime? Ne vereceksin bana?
Kanka nereden atıyorlar?
Bilmiyorum, görebilsem. Ne vereyim abime? Oh, yere çakıldım. Golden Apple. Üzgünüm. Ne vereyim abime? Ne vereceksin bana?
Oo kanka bir adamın demir kılıcı var.
Mr. Fuck. Ortada mı?
Aa,
Ha. Nerede?
böyle küçük gemide takılıyor.
Tam sikmeye gidiyorum onu. Okla.
Ama çok az canı kaldı. Haberin olsun. Zaten 4 saniye.
Harbi mi?
Aynen.
Tamamdır. Okla alır. Annenin babasının kız kardeşi. Bana biraz zor zor ok sallarsın bir. Sana bir ok atam. Kendine gel iki. Ben bu adama yukarıdan attım bu arada ok.
Ama ben bu adam işte beni kesti hack olan.
Bu hack mi?
Evet makro hack'i açtı herhalde. Oo! Kanka Katniss yaz Katniss.
Ayağım nasıl? Abi boş ver, GG.
Aynen GG yaptı geç.
Abi arkadaşlar çok saçma bir şey oldu ama kazandım. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.